Oldukça sık görülen bir belirti olan nefes darlığı genellikle çeşitli üst solunum yolu enfeksiyonları gibi sağlık sorunlarından kaynaklanıyor. Ancak böyle bir belirtiyle karşılaşıldığında nefes darlığının buna bağlı olup olmadığını öğrenmek için mutlaka doktora başvurulması gerekiyor. Çünkü nefes darlığı astım ve koah gibi solunum, kalp damar veya kan sistemiyle ilgili ciddi sağlık sorunlarının da sinyali olabiliyor.
KOAH, kronik obstrüktif akciğer hastalığı, hava yollarında daralma ve akciğer dokusunun harabiyetiyle geçen bir hastalıktır.
KOAH hastalığına neden olan risk faktörlerini açıklayan Meddem Hastanesi Göğüs Hastalıkları Uzmanı Doktor Aysel Abbasova, hastalık öksürük ve balgamla başlar, nefes darlığıyla devam eder ifadelerini kullandı.
KOAH'a sebep olan risk faktörleri genelde %90 sigara, daha doğrusu tütün ve tütün ürünlerinin kullanımı, iç ortam kirliliği dediğimiz tezek, tandır, odun kömür yakımı, dış ortam kirliliği dediğimiz egzoz maruziyeti, kirli ortamlarda çalışmak, mesleki maruziyet KOAH'a sebep olmaktadır. KOAH genelde dünyada erkekler arasında daha sık rastlanmaktadır ama son zamanlarda özellikle kadınlar arasında da sigara kullanımının artmasıyla birlikte neredeyse bu oran eşit olarak artık rastlanmaktadır. KOAH'ın belirtileri genelde öksürük ve balgamla başlar. Ancak hastaların çoğusu bunu sigara kullanımına bağladıkları için KOAH hastalığının tanısı gecikebilmektedir. KOAH'ın en sık rastlanan risk belirtileri öksürük, balgam ve nefes darlığı. Nefes darlığı ilk başlarda sadece uzun yürüyüşlerde ya da yaşıtlarından geri kalmakla başlar ama son zamanlarda ilerlediği zaman artık normal istirahat halinde de nefes darlığı gelişebilmektedir.
KOAH tanısının akciğer filmi ve solunum fonksiyon testi ile konulduğuna dikkat çeken Meddem Hastanesi Göğüs Hastalıkları Uzmanı Doktor Abbasova, hastalığın tedavisini de anlattı. KOAH alevlenmelerinin önüne geçmek için zatürre ve grip aşılarını da düzenli yaptırmalıyız dedi.
KOAH'ın tanısı nasıl konulur? KOAH'ın tanısı akciğer filmi ve kesin tanısı için solunum fonksiyon testinin yapılması gereklidir. Solunum fonksiyon testine göre hastanın hangi evrede olduğuna karar verilir. Hastanın tanısı konulduktan sonra en kısa zamanda tedavisinin başlanması gereklidir. KOAH tedavisi ilaç tedavileri ve ilaç dışı tedaviler olmakla ikiye ayrılır. İlaç dışı tedavilerin içerisinde en başta sigara bırakılması gelmektedir. Sigara bırakma KOAH'ın en başlıca tedavilerinden birini oluşturur.
Hasta sigarayı bırakmadığı sürece istediği ilaç tedavilerini kullanmasına rağmen akciğerlerde fonksiyon kaybı devam etmektedir. İlaç tedavilerinin içerisinde ise daha çok bronş açıcı tedaviler olarak bildiğimiz inhaler ilaçlar kullanmaktadır. KOAH hastalığının en başlıca tedavisindeki sıkıntımız hastalarda ilaç uyumunun yetersiz olmamasıdır. İlaç uyumu yetersiz olduğu sürece hastalarda KOAH tedavisi hiçbir zaman doğru yanıt vermeyecektir. KOAH hastalığının ilaç dışı tedavilerinin arasında aynı zamanda solunum egzersizleri, doğru beslenme, uyku düzenine dikkat etmek de bunların arasında gelmektedir. KOAH hastalığının aynı zamanda alevlenmelerini azaltmakla fonksiyon kaybının daha kısa sürelerde uzun fonksiyon kayıpları yaşamamasını önleyebiliriz. Bunun için KOAH alevlenmeleri olmasın diye aynı zamanda zatürre aşılarını ve grip aşılarını her sene mutlaka düzenli şekilde yapılması zorunludur.